Nerede kalmıştık? Ne diyordun? O noktasından
E, aşağı dikme iniyorduk hocam.
aşağıya şöyle indin, öyle mi?
Evet.
Sonra F üç buraya taşıdın.
Evet.
Yatay ve düşey bileşenleri aldın. Doğru mu?
Evet.
Çok güzel. Harika. Ben de benzer bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda bakın. Hani kuvveti yatay ve düşey bileşenlerine ayırıyoruz ya. Şuradan yatay ve düşey bileşenleri ayırsak, dikkat edersem F üçün hem yatay hem de düşey bileşeni var. Ve hiçbiri O noktasına gitmedi. Dolayısıyla her ikisinin de torku var. Şunu yapabilirsiniz bakın. Bu kuvvetlerin teker teker torklarını alıp O noktasına göre bileşkesini alarak F üçün torkunu bulabilirsiniz. Bakın şu yatay ve düşey bileşenin teker teker torklarını alıp bileşkesini alarak F üçün torku bulunabilir. Ama diyorum ki buna benzer sorularda hani Sait de söyledi ya, onun benzeri bir mantık. F üçün doğrultusunu alıyorum. Sonra bu F üçü bu doğrultu üzerinde şuraya kaydırıyorum. Şimdi buraya niye kaydırdım? Buradan F üçün yatay ve düşey bileşenlerini alırsam, bakın bir yatay bir de düşey bileşeni alırsam, şurası F, şurası iki F. F'in uzantısı bakın O noktasına gitti. Bunun tork etkisi yok. O zaman F üçü bulurken şu iki F'i kullanacağım. Yani şöyle diyebilirim. iki F çarpı dik uzaklığım üç D. altı F D olarak çıkar. Torku hangi yönde? Bakın bu şöyle döndürmek isteyecek. O zaman torkumuz dışarıya doğru. He, Sait'in yaptığı gibi aşağıya doğru da kaydırabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Tek problem şu burada. Ee, kareler aşağıya doğru tamamlanmadığı için hani burada böyle iki kare kaydırmanız gerekiyor aşağıya doğru. O iki kareyi göremeyebilirsiniz. İster düşeyde ister yatayda O noktasının karşısına kadar kuvveti taşı bileşenleri ayırıp sonuca gidebiliriz. Sait, benim yaptığımı anladın mı?
Anladım hocam.
Yani seninkinden bir farkı yok. Sen hatta e, yani aşağı doğru taşırken o iki kareyi de eklediğin için artı bir işte yapmışsın yani. Güzel. Ee, sorumuz var mı bununla ilgili? Mehmet Ali'nin hiç sesi çıkmıyor bugün. Mehmet Ali anladın mı?
Anladım hocam.
Heh, tamam o zaman. Hadi geldik şuraya. Evet. Bu kuvvetlerin teker teker torklarını istiyorum. Ayrı ayrı, bileşke değil. Her bir uzunluğu yine F olarak kabul ediyoruz. Uzunluk şey kuvveti F, uzunluğu da D olarak kabul edelim. Tork biri bulan varsa hemen cevabı alabilirim.
On F'de içe doğru.
on F'de içeriye doğru dedik. Hemen uzantısını aldım. O noktasından dikmeyi çizdim. Sanki F bir şuradan etki ediyormuş gibi kabul edebilirim. E, F bir iki F dik uzaklık bir, iki, üç, dört, beş, beş D. on F D. Hangi yönde döndürüyor? Bakıyorum şöyle dönme yönü. Nereye doğru? İçeriye doğru. Saat yönünde döndürüyor. Torku içeriye doğru. Evet, F ikinin torku ne deriz?
üç F'de içe doğru.
üç F D içeri doğru. Çok güzel. Hemen yatay ve düşey bileşenlerini alıyorum. Dikkat edersem yatay bileşen, bununla işim yok. Direkt şu F'e bakacağım. Tork iki. F çarpı bir, iki, üç. üç F D. Yine bakıyorum. Dönme yönü saat yönünde döndürüyor. Torku içeri doğru. Evet, tork üç.
dört F D içe, içe doğru.
dört F D içeri doğru dedin.
Dışarı doğru değil mi hocam?
Aynen.
Sait dışarı doğru dedi.
Dışarı, dışarı doğru hocam, pardon.
Heh, tamam. Şunun uzantısını şöyle aldım. F üçü bakın. Şöyle aşağı doğru da uzatayım. Şöyle gidiyor. F üçü ya buraya ya da buraya taşıyabilirim. Mesela biraz önce yukarı taşımıştık. Ee, Sait'in yaptığı gibi aşağı taşıyalım. Bir önceki soruda böyle çözmüştü Sait. E buradan hemen yatay ve düşey bileşenlerine bakıyorum bunun. Yatay ve düşey. Bakıyorum şimdi. Düşey bileşen nereye gitti? O noktasına. Torku sıfır. Yatay bileşen F. F çarpı dik uzaklık bir, iki, üç, dört. dört F D. Hangi yönde? Bakın şöyle döndürüyor. Saat yönünün tersinde döndürüyor. O zaman dışa doğru. Evet. Hemen sağ tarafta şuraya O noktasını ekleyeyim. F bir ve F ikinin O noktasına göre torkunu arayalım. Evet. Kızlardan hiç ses çıkmadı. Pınar. Senin de şansına en yukarıda listede sen varsın. Her defasında seni söylüyorum.
Evet, biliyorum daha hocam.
Ee, Pınar F biri yaptık mı?
Şey, tam buluyordum hocam. Yani sonuçtayım. Yapayım söyleyeyim.
Tamam, hadi bekliyoruz. Tamamdır, bekliyoruz. Esma Nur, yap, yapabildik mi F biri?
Hocam iki F'de.
iki F D. Hangi yönde? Dur, şuraya yazayım.
İçe doğru diye buldum ama.
iki F D içe doğru dedin. Hemen bakacağız. Ahsen Hilal. Yapabildik mi?
sekiz F'ti.
Kim sekiz F D dedi?
Ben de sekiz F'te buldum hocam.
Erva sekiz F D. Erva hangi yönde?
İç hocam.
İçe doğru. Tamamdır. Şimdi bakın bu soru için ne yapacağız? Hani e, tam O'nun karşısında değil ya, ya yukarı ya da aşağı taşıyorduk. Bu sefer diyorum ki taşımayalım.
Bu böyle çapraz verildiyse O noktasından şöyle çapraz bir köşegen çizeyim. Çünkü bu kırk beş derece yapmış yatayla. kırk beş derecelik bir doğrultu çizersem, doğru çizersem burası dik olur. Bakın dik uzaklığı vermiş aslında. Dik uzaklığımız ne kadar? iki kök iki D. Kuvvetin büyüklüğü ne kadar? iki kök iki F'tir. ikiye iki. Tork biri yazıyorum bakın. iki kök iki F çarpı iki kök iki D sekiz F T yaptı. Ha, siz bunu şuraya ya da şuraya taşıyarak da yapabilirdiniz. Yatay düşey bileşenleri ayırırsınız. Yine sekiz F T çıkar. Ama diyorum ki eğer böyle köşegen şeklindeyse direkt dikmeyi çizerek sonuca gidebilirim. Mesela burada çizemiyorum. Bakın biraz önceki şurada soru çözdük ya. Ee, böyle bire iki olduğu zaman çizmek zor. Uzaklığı tam tayin edemezsiniz. Ama burada eğer böyle kırk beş derece açı verildiyse direkt dikmeyi çizerek sonuca gidebilirim. Mesela F ikiyi yaparken de yine yatay düşey bileşenlerine ayırmıyorum bakın. Uzantısını alayım. Yani alternatif yol olarak düşünün. O noktasından hemen dikmeyi çizdim. Bakın şurası doksan. Sanki F iki buradan etki ediyormuş gibi kabul edip sonuca gidebilirim. Ne olur? E, F iki karekök iki F'tir. E, dik uzaklık yine iki kök iki D'dir. E, diyorum ki kök iki F çarpı iki kök iki D. Çarparsam burayı dört F D çıkar. Hangi yönde? Şimdi gelelim yönlerine. F bir şöyle döndürmek istiyor. Saat yönü. Saat yönü olursa ne oluyordu? İçe doğru. F ikiye bakıyorum. Şöyle döndürmeye çalışıyor. Saat yönünün tersi. O zaman dışa doğru. Esma Nur anladık mı?
Anladım hocam. Ben direkt en üste taşımışım da şey çaprazdan taşımak yerine.
Ha, şuraya taşıdın.
Evet hocam, kafam karışmış anlık.
Ee, bak şimdi e, bu tipik yapılan hatalardan biri. Kendi ekseni üzerinde taşıyacaksınız. Arkadaşlar hepiniz için söylüyorum. Kuvvet, tork alınırken kuvvet kendi ekseni üzerinden taşıyacaksınız. Eğer böyle taşıyorsanız o zaman alın O noktasına getirin. Torku sıfır olur bu sefer. O zaman tork etkisi oluşmaz. Kendi ekseninde taşınır. Tork alınırken kuvvet kendi ekseninde taşınır. Evet, şimdi geldik. Ee, buradan sonra asıl böyle karşımıza çıkacak soru tipleriyle alakalı bir temel oluşturacağız şimdi. Denge şartları. Peki denge şartları neler? Arkadaşlar iki tane şart yazdım. Hadi bir okuyalım. Bir sistemin dengede olabilmesi için bu iki şartın birlikte sağlanması gerekir. Bunlardan biri sağlanmazsa arkadaşlar sistem dengede değildir. Bunu unutmuyoruz. Neymiş bunlar? Toplam kuvvet sıfır. Aslında biz bunu var ya Newton hareket yasalarının birincide de söylemiştik. Hani net kuvvet sıfır diyorduk ya. E net kuvvet zaten toplam kuvvet ya da bileşke kuvvet demek. Toplam kuvvet sıfır olacak. Başka? Toplam tork sıfır olacak. Bu iki şart sağlandığında cisimler veya sistemler dengededir. Evet, şimdi güzel bir sorumuz var burada. Hadi sorumuzu bir inceleyelim. Şimdi bana dedi ki sistem dengede. Başka, bakın burada bir bilgi var. altmış Newton ağırlığındaki homojen türdeş çubuk. Arkadaşlar altmış Newton cismin ağırlığı, homojen türdeş kavramını görüyorsanız, bu kelimeleri görüyorsanız ağırlığı tam ortadan göstereceksiniz. Ağırlığım altmış Newton. Unutmuyoruz. Buradan sonra karşımıza çok çıkacak arkadaşlar. Çubuk, cisim verildi. Homojen türdeş dedi. Tam ortasından ağırlığı göstereceksiniz. Şimdi burada birinci şartı düşünürsem yukarı doğru T bir ve T iki çekiyor.
Aşağıya doğru ne var? altmış artı yirmi yani seksen. T bir ile T ikinin toplamı seksen olmalı. Birinci denklem. Peki şöyle düşünebiliriz. seksen Newton toplam ağırlığımız. E iki tane bilinmeyen var. Buradan hiçbir yere gidemeyiz. T bir ve T ikiye dair bir dünya olasılık çıkar. Peki başka ne yapacağız? Arkadaşlar eğer sistem dengedeyse, sistem dengedeyse, bakın şimdi buraya bir cümle yazacağım. Şuradan seçebilirsem. Heh. Sistem dengede diyorsa istediğimiz herhangi bir noktayı dönme noktası olarak seçebiliriz. Yazamadık bir türlü. Noktası olarak seçebiliriz. İstediğimiz herhangi bir noktayı dönme noktası olarak seçebilirim. Bu noktaya göre toplam tork sıfır olarak alacağız. Alırız. Çünkü sistem dengede. Herhangi bir nokta seçeceğim, dönme noktası ve bu noktaya göre arkadaşlar toplam torku sıfır olarak kabul edeceğiz. Çünkü sistem dengede dönmüyor. Diyorum ki şöyle bir B noktası seçeyim. B noktası benim dönme noktam olsun. Neden B noktası seçtiğimi biraz sonra söyleyeceğim. <clears throat> B noktamız dönme noktası. E bu B noktasına göre bakıyorum şimdi yirmi Newton'luk yük şöyle döndürmek ister. altmış Newton'luk yük şöyle döndürmek ister. T bir, T bir böyle döndürmek ister. E sistem dengede olduğuna göre <clears throat> T bir, T birin torkların, torkunun büyüklüğü altmış ve yirmi Newton'luk ağırlıkların torklarının toplamına eşit olmalı büyüklük olarak. Yani T bir çarpı dört eşittir.
altmış çarpı iki artı yirmi çarpı bir. Buradan dört T bir eşittir. Şurası yüz kırk. T bir eşittir yüz kırk bölü dört. Buradan otuz beş Newton olarak çıkar. T bir buldum. T bir kaç? otuz beş. O zaman T iki için kırk beş Newton diyebilirim. Bakın herhangi bir noktayı tork noktası olarak seçtim ve bu noktaya göre tork yazdım. Peki niçin şu B noktasını seçtim? B noktasını seçersem T ikiyi yok etmiş oluyorum. Çünkü dönme noktasına etki eden kuvvetin torku sıfırdır. Ben bilinmeyeni bire indirgemiş oldum. Ve böylelikle T biri buldum. Mesela dönme noktasını A noktası seçseydim. A noktası dönme noktamız. Bakın buna göre denklem yazarsam, şimdi A noktası dönme noktası olursa o zaman G şöyle döndürmek istiyor. P şöyle döndürmek istiyor. T iki de buna zıt yönde döndürmek istiyor. O zaman T ikinin torku büyüklük olarak altmış ve yirmi Newton'luk ağırlıkların torklarına eşit olacak. Bu sefer şöyle yazıyorum. T iki çarpı dört eşittir altmış çarpı uzaklık bakın iki birim artı yirmi çarpı bu sefer A noktasının uzaklığı üç birim. Burası dört T iki eşittir yüz yirmi, altmış da burada yüz seksen. T iki buradan kırk beş Newton olarak çıkar. Bakın yine kırk beş çıktı. Ama tavsiyem şu. Kuvvetlerden birini bulunca tork yardımıyla kuvvetlerin dengesinde diğerini yerine yazarak bir daha tork almamıza gerek yok. Yerine yazarak sonuca gidebiliriz. Sormak istediğiniz bir şey var mı kafamıza takılan? Ne yaptığımıza dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir dönme noktası seçiyorum. Ama kurnazlık yapıyoruz. Dönme noktamızı bilinmeyen kuvvetlerden birinin olduğu yeri seçiyorum. Böylelikle onun torkunu sıfırlıyorum ve denklemi bir bilinmeyene indirgemiş oluyorum. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir sorumuz var. <clears throat> Evet, var mı bir cevap? Bakın şu destek. Soruyu çözerken. <clears throat> Şimdi bir ip gerilmesi var burada. Bir de burada desteğin tepki kuvveti var. N ve T. Arkadaşlar N ve T'nin toplamı neye eşit olacak? Şimdi hemen bilgiye bakıyorum. altmış Newton ağırlığındaki homojen türdeş çubuk. Ha, bunun aşağı doğru bir ağırlığı var. N artı T altmışa eşit olmalı. Peki iki tane bilinmeyen var. Dolayısıyla benim bu soruyu çözebilmem için bir tane dönme noktası seçmem gerek. Diyorum ki desteğin olduğu yeri dönme noktası seçersem. T şöyle döndürüyor. altmış böyle. Desteğin olduğu yer. Dönme noktası. Bakıyorum. T çarpı bir, iki, üç, dört. altmış çarpı bir. Buradan T eşittir on beş Newton olarak çıkar. B şıkkını bulurken e ben T'yi on beş buldum. O zaman tepki kuvveti, tepki kuvvetimiz de kırk beş Newton olarak çıkacak. Bir daha tork işlemi yapmıyorum. T'yi bulurken torku kullandım. Diğerini kuvvetlerin dengesiyle sonuca gittim. Sorusu olan, bununla ilgili kafamıza takılan. Hadi şu soruya bir bakalım. Sistem dengede T ip gerilmesi ne olur? Çubuğun yine ağırlığı var.
Ağırlığı her zaman yerin merkezine doğru gösteriyoruz. Bunu unutmayalım. Bakın burada açı verilmiş. Burası otuz yedi. Burası da otuz yedidir. E, burası da otuz yedidir. E, kuvvet dik olarak etki etmiş. T pardon. E, T'nin torku bu ikisinin torkları toplamına büyüklük olarak eşit olmalı. Peki şöyle yazarım bakın. O noktasına göre T çarpı bir, iki, üç, dört eşittir. G çarpı iki çarpı sinüs otuz yedi artı P çarpı üç çarpı sinüs otuz yedi. Arkadaşlar sinüs otuz yedi sıfır virgül altı, dört D eşittir. G'miz yirmi idi. kırk çarpı sıfır virgül dört, altmış çarpı sıfır virgül altı. Buradan dört D eşittir. Şurası sıfır virgül altı, sıfır virgül dört yazmışım. yirmi dört, otuz altı. dört D eşittir altmış. T eşittir on beş Newton olarak buluruz. Evet. Var mı sorumuz? Peki. Bugünü tamamlıyorum. Şurada birkaç tane soru var arkadaşlar. Bunları ödev olarak veriyorum. Burada, şurada ve altta sorularımız var. Bunları ödev olarak veriyorum. Bir sonraki derste bu soruların çözümlerine bakacağız. Evet, sorumuz yoksa bugünü tamamlıyorum. İyi bakın kendinize arkadaşlar. İyi dersler.